Öykü, Büyük Hulyalar Kuralım. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Seslendiren Yusuf Can Gökkaya. Öyle hayaller kurardı ki hakikat olmamaları için hiçbir sebep yoktur. Kendi kendine derdi ki, bu kurduklarımı hakikat yapmak için insanların biraz daha iyi olması yetmez mi? İlk görünüşte hakkı var gibiydi. Evet, adeta hakkı vardı. İstediği sanki neydi nihayet? Geceleri uyuyamıyor, düşünüyordu. Şimdi çocukluğunda kurduğu hülyaları kurmuyordu artık. O çocukken bir çiftlik sahibi olmak isterdi. Tavukları, kazları, ördekleri, bir de tavus kuşu isterdi. İnekleri, buzağları, içine yaban ördekleri dolan gölümsü bataklığıyla, çitilerine doldurulmuş mısır başaklarıyla, yanık yüzlü çoban çocuklarıyla bir çiftlik. Çiftliğin az ilerisinden bir nehir geçerdi. Bir tepeden bu nehrin güneş içinde kıvrıldığını, bir yerde kaybolup öteden tekrar bütün genişliği, pırıltısı, haşmetiyle geçtiğini bir at üstünde seyrederdi. Sonra bir dananın kendi yağıyla bir kazığın üstünde kızartıldığını, bir adamın köy havaları söylediğini, güzel bir delikanlı ile kara, beyaz dişli, tatlı bir kızın düğünlerini görürdü. Böyle bir çiftliğe çocukluğunda çok mu davetliydi? Burasını unutmuştu. Daha büyüyünce bu hemen hemen bir arazi sahibi, hemen hemen bir ağa, bir bey olmak arzusu ondan geçip gitmişti. Şimdi kasabadaki küçücük evlerinde tavukları, piliçleri bir pencere önünde uzun uzun seyretmekten hoşlanmaz olmuştu. Şimdi yine yatağa yatınca uyumadan evvel hülya kuruyordu. Kuruyordu ama bir bakkal dükkanı açmak isterdi. Bu dükkan yol kenarında bir bakkal dükkanıydı. Şehirden hariçteydi, şose boyunda. Köylüler kıl torbaların, patlak çuvalların içinde peynirler, cevizler, mısırlar, yumurtalar getirir, o ellerini sokar, bakar. Şehre kadar gitmenize lüzum yok derdi. Ben alırım. Benim verdiğim fiyatı da kimse veremez şehirde. Çoğu muhakkak şehre inmek, piyasayı öğrenmek isterdi. Çok defa da saf bir kadıncağız, bu da sana nasipmiş deyiverirdi. Al, sen de kazan. Allah senin ekmeğini de bizim yüzümüzden halk etmiş. Ekseriya ucuza kapatırdı. Böyle bir dükkan onun akrabalarından birinindi galiba. Liseye girdiği zaman bu hülyaları çoktan unutmuştu. Ara sıra o çiftlik beyi olmak arzusunu hatırlardı. Ama şairane bir şekilde hatırlardı. Ovaya nazır kütüphaneli, çini sobalı, üç tarafı cam kapılı bir odada oturur, sabah sis içindeki ovaya karşı yazı yazardı.
Alabildiğine ufka kadar onundu. Herkese iyilik yapıyordu. Gençleri birbirleriyle evlendirir, 40 gün süren düğünler yapardı. Çepçevre etrafında fukara namına kimse yoktu. Çiftlik güzel, sıhhatli yapılar ve insanlarla doluydu. Ama şosebaşı bakkal dükkanını öylesine unutmuştu ki, hayatının bir devresinde uyumadan evvel gördüğü bu kötü rüyayı hatırlamamak çok ister, hatırlamazdı da. Şimdi artık mektep arkadaşlarının bir tanesine göz koyuyor, onu bütün arkadaşlarından daha çok sevmek, onun için fedakarlıklar etmek, onu da kendini fedakarlıklar yaptıracak şekilde sevdirtmek, böylece muhayyel olmayan iyi, güzel yüzlü arkadaşla tam bir dost olmak istiyordu. Çiftlik işine, bakkallığa yalnız özenmiş olduğu halde bu dostluk arzusunu bir de oluş haline getirmek istemişti. İşte o zaman hakikatle karşı karşıya geliverdi. Hakikat, insanlarda ve onlarla olacak münasebetlerdeydi. Dost olmak istediği arkadaşı bir müddet sonra onun sırasının yanında yer almış, hemen hemen her şey hakikat gibi olmuşken bir akşamüstü sırasının içinden bir pergel, bir gece mütalasında bir defteri, bir teneffüs esnasında kol saati kaybolmuştu. Bunlara da sesini çıkaramamış, bir türlü dostunun bunları aşırdığına tamamen inanamamıştı. Fakat öteki bütün bunları bir zaaf sayarak bu sefer ondan borç para almış, ödememiş, cebinden mendilini, yakasından rozetini göz göre göre almıştı. Ona bunlar da vız gelmişti. Bir gün onun tarafından gelen bir iftiraya uğradı. Arkadaşı bir yazılı imtihanda dizindeki kitaba baka baka yazarken hocanın şüphelenip kendi taraflarına geldiği bir sırada kitabı onun dizlerine kaydırıvermişti. Sıfır almıştı. Buna da fazla içerlemedi. Yine beraberdiler ya. Bazen hakikaten bir dost gibi oluveriyordu ya arkadaşı. Hiç olmazsa yalnız değildi. İçine akşamüstü bir gariplik bastığı zaman yüzüne bakacak, lakırtı söyleyecek, iyilik yapacak, teneffüste kol kola gezecek birisi vardı ya. Fakat biraz aklı başına gelir gibi olmuştu. Borç para vermiyordu. Gözünü kilitlemeden bir yere gitmiyordu. İşte o zaman en büyük ihaneti gördü. Sıra arkadaşı onu bırakıp başka birisinin yanına gitti. Darülfünun'a girdiği zaman bütün hülyası bir hoca, bir alim olmaktan ziyade, inanmazsınız, bir kahveci dükkanı açmaktı. İstanbul'un tenha bir semtinde, üç kestane ağacının ortasında bir kahve hatırlıyordu. Güzel, haşarı bir çırak ciyak ciyak bağırırdı. Orada imtihanlara hazırlanırlardı. Kestane ağaçları hışırdar, çırak haykırır, bir mütakait esner, bir minare boylu boyunca omuzlarına yaslanırdı.
Bunlar 4 sıra kahveydi. Ortadaki boştu. Üstünde kiralık levhası asılıydı. Gece yatağında bir dersin boşluğunu, kıymetsizliğini anladığı zaman ertesi gün gelir kahve hala kiralık mıdır diye bakardı. Ona Darülfünun'da Uygurca öğretmeye kalkmışlardı. İçine fenalıklar basardı. Fransızcayı öğretemezler, Uygurca öğretmeye kalkarlar. Uygurca öğrenmeye, bir türlü de becerememeye başladığı bir gün, burada bir mahalle köpeğinin yanında, küçük çırağın karşısında ağlamıştı. Çırak, "İmtihanı veremedin galiba ağabey," demişti. "Veremedim İdris," demiş, sonra gözlerini o kiralık kahveye çevirerek ilave etmişti. "Ben de bir kahve mi açsam ne yapsam?" İdris, "Sana çırak olurum ağabey," diye atılmıştı. O akşam ne güzel uyumuştu. Sabahleyin İdris'i dükkanı açmış bulmuştu. "Geldin mi ağabey?" demişti. "Sana bir kahve pişireyim mi?" "Siftah ettin mi?" diye sormuştu. İdris, "Yok," demişti. "Öyleyse bırak, benden başlamayalım. Uğursuzum." İdris, bardaklar, fincanlarla birlikte şıngır şıngır gülmüştü. İşte şimdi de bir kız seviyordu. Artık kahve de açamazdı. Şimdi oturup yazılar yazıyordu. Bir alt karıştıramazdı, ayda yılda bir iki dostunun okuyacağı şeyler yazmaktan başka. İşte şimdi bir kız seviyordu. Günlerdir konuşuyorlardı. 5-10 parası vardı. Bu paranın hatrı için kızın ona yapmadığı kalmıyordu. Bazen seviyorum seni diyor, her taraf donanıyordu. Bazen senin nereni seveceğim diyordu. Aynaya bakıyor, bir türlü sevilecek bir yerini bulamıyordu. Hadi içindeki şehirde bütün bayraklar iniyor, bir karartmadır, başlıyordu. Bir hafta gelip nişanlanalım diyordu. Haftaya bir bahaneyle onu aldatıyor, ayrılacak gibi olsa kıskançlığını tahrik ediyor, eskisinden bin misli fazla sevmeye başlıyordu. Koparıp koparıp tazelenen, oynanan bir şey, bir yılan kuyruğu, bir ağın içinde çırpınıp duruyordu. Ama yine de hayal, hakikatten daha kolay, hakikatten daha doğru olduğu için şaşırıp kalıyordu. Sanki ne olurdu? Bir iş bulamaz mıydı? 70-80 liralık bir şey. İşte bu hayal, hakikat olamayacak kadar büyük bir hayal midir, derdi. İşte sevgilim, bu hikayedeki adamın işi olmadı. Çünkü bu adam iyi, hayalperest bir adamdı. Ama yalnız olacak şeyleri, ufak şeyleri kendi ufacık saadeti için hayal eden bir adamdı. Küçük şeyleri hayal etmemeliyiz.
Bir fakir ailenin küçük bir çocuğunu tanırım. Elektrik mühendisi olacağım derdi. Ailesi medresede yatıp kalkarlardı. Babası hammaldı. Elektrik mühendisi oldu. Paşa olacağım dese paşaydı. O zaman intikar modası yoktu. Yoksa şimdi 400 binlikti. Bir zengin çocuğu tanıdım. Ağabey, biz de çöpçü falan oluruz derdi. Olamadı. Hırsızlıktan mapushanededir. Büyük hayaller kuralım sevgilim. Ben şimdi böyle yapıyorum. Tertemiz bir şehirde, asfalt caddeler üstünde, dibinden metrolar geçen, üstünden kolosal otobüsler uçan, muazzam, eğlenceli bir şehirde seninle yaşamak istiyorum. Yazılarım bize yaşamak için lazım olanı getiriyor. Büyük kahvelerde çay içiyor, temiz lokantalarda kolalı peşkirlerle yemek yiyor, latif rayihalı şaraplar içiyor, tertemiz bir yatakta seni kollarımın arasına alıyor, sana bütün mesut şehir uyudu. Uyuyalım sevgilim, diyorum. Sabahleyin bitlilerle dolu, kimsenin kimseye hürmet etmediği, kimsenin kimseyi hürmete layık bulmadığı, istismar edenin, çalanın zengin ve bahtiyar olduğu, esnafının azgın, zengininin deli, haris, egoist, gaddar, fakirin kayıtsız, sersem olduğu bir şehirde, işin kötüsü sensiz, oldukça kirli bir yatakta uyanıyorum. Ama sevgilim, olacak. Büyük hayaller kuruyorum. Demek ki siz aslen İstanbullu değilsiniz. Hayır, değilim. Ama artık buralı sayılırım. İşte bu hikayemden de anlaşılıyor ki ben artık Yorgia'yı sevmeye başlamıştım. Gözüküyor, gözüküyor ama bu pek, pek büyük bir hülya değil. Zaten söylüyorum, bu büyük bir hülya değil. 70-80 liralık bir memuriyet, bir ev, bir karı. Yalnız hayatımda şu ehemmiyeti var ki bir peşin duygu. Durdu. Sonra, yani dedi, köpekli adam haline geleceğimi anlatan bir peşin duygu. Demek ki büyük hülyalarınızı kuramadınız. Gözlerimin içine baktı. Genç adam dedi, o hülyaları sen kur. Bak, İstanbul güzelleşiyor. 35 yaşına kadar hiçbir kadın macerası geçirmemiş, aşkla dolu bir adamın cebinde parası da varsa yapacağı şey ne olabilir? Harp zamanıydı. Hala devam edip giden şu harbin ilk senesiydi. Kendimi kaptırmış gidiyordum. Günü gün etmeliydi. Ne fikir, ne arkadaş vardı. Karidesçinin evine galiba her çarşamba akşamı damlardım.